Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber ve Berat'la beraber Doors oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, iki kişiyle girdik. Ee, biraz korku ve heyecan var da neyse. Hadi başlayalım. Ttım. Evet arkadaşlar, şu an asansörün içindeyiz. Çıkacağız. Hadi. Sen git al. Arkadaşlar onun sesi gelmiyor ama sıkıntı olmaz. Hadi aç. Birinci oda. Hiçbir şey yok. Altın falan yok ki ya. Karanlık gözüküyor ben. He tamam. Arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ve ben de ara sıra baga geliyor. Gel. Rush geliyor mu? Ra şey ışıklar sönüp şey mi yaptı? Çakmak buldum. Hadi gel. Rush mı geliyor? Yok tamam devam. Aldım. Açalım kapıyı. Bir rush gel. Rush geliyor bu arada değil mi? Herhalde geliyor. Tamam. No yazdı. Gel. Arkadaşlar kaçıncı oda? on iki. Şaşırtma olabilir bazen, o yüzden dikkat etme. Oğlum. Oh! Çakmak gazı var mı? Berat çakmak var, gel. Al onu. Para buldum. Tamam. Anahtar da burada. Anahtar burada, dur. Gel. Oğlum ben alıyorum. Sen niye alıyorsun? Rush gelmiyor oğlum. on dört. on beşinci odaya girdik ve hala rush gelmedi, geliyor. Şuradayım. Gir.
Evet gitti. Bir şey yazdı. No, geliyor yani. Önden geliyor. Evet. Bir dakika. Kapıların numarasına da bakak da on sekiz. Tamam. Lazım olacak. on dokuz. Ah. Hı. yirminci kapımıza ulaştık. Değil mi? Şuraya giriyorum ben. Şeyden örümcek çıkacak diye altıma yapıyorum da. Neyse. Paralar toplayalım. Yine para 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 para. Of. Oğlum neredesin lan? Bir dakika. Buldum anahtarı. Gel. Ah! Mükemmel aklım var ya. Neredesin lan? Berocuk yok. Ha burada, gel gel gel. Oğlum. O çok korktum lan. Aa, neymiş? Rush geliyor. Öbür odaya mı gideceğim? Gir. Tamam. İnşallah ölmez. Oradan erken girdim ya. Çık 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 hemen çık. Ama karanlık. Tamam. Gel gel. Benim çakmamın gazı az ya. Bir dakika. Aa şey buldum. Ee, maymuncuk buldum. Öldüğüm an video biter bu arada. Yok daha gelmiyor değil mi? Aynen gelmiyor çünkü çekmece falan var. Ben biraz zorlanacağım ya şeyde. Boss'ta çok zorlanabilirim. Nerede lan bu?
Gelmedi lan o pıs diyen. Yukarıya çıkacağım. Gel. Ya buldum buldum gel. Arkadaşlar bu videoya yirmi like ya da üstü gelirse devam ettireceğiz bu seriyi diyorum. Gözler var, sıkıntı yok. Ekle az. Tamam. Evet. Ben burada tablo kaçakçılığı yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bero koysana. Çaldım. Aha hadi bismillahirrahmanirrahim. Gelmiyor mu? Gelmiyor mu? Geliyor mu gelmiyor mu? Gelmiyor lan gel. Geliyormuş. Abi hayır ya. Çok zaman kaybettim. Geçeyim lütfen. Zaman kaybediyor. Hayır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar oldu. Bilmiyorum. Daha fazla video paylaşır mıyız?
Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Ya, doğru kişi yanlış zaman. Belki benim yanılsamam. İsterim bir an ayrılmasam. O günden beri baygın kafam. Dehama en pas bebeğinde Martinaz. Yapıyor beni bir çocuk gibi yaramaz. Kader nokta koydu dedi sana bana.